Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizim Aile kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bizim Aile kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kim anlatsın?
Kim anlatsın acaba?
<laughs>
Evet arkadaşlar, çok istediğiniz Kraliçe Köle videosunu şimdi çekeceğiz. Montajlayıp size atacağız. YouTube'dan izlemeye devam edeceğiz. Abone olmayı, bildirim butonunu açmayı, beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bizden esirgemeyin lütfen.
Evet.
O yüzden şimdi biz...
Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerin sayesinde kraliçe oldum. Ama bu sefer değişik bir şekilde oldum. Böyle tahtım falan var, böyle hazırlandık, giyindik, çok uğraştık. Hep sizin için bunlar. O yüzden abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bizden esirgemeyin. Tavsiyelerinize gördüğünüz gibi uyuyoruz. Beni görmüş oldunuz bu şekilde. Bir de benim kölem var tabii ki ama bu sefer kölem de değişti. Yani değişik oldu. O yüzden kölemi de hemen görelim.
Evet arkadaşlar, şu anda kölemiz geliyor. Ay, yakışıklı bir köle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben köle.
Bıcırık köle.
Ucuruk köle.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün kraliçemiz ve ben köle.
Şebeğimiz.
Şimdi arkadaşlar kraliçemiz tabii ki ne derseydi biz de onu yapacağız be ya. Buyurun kraliçem, sultanım benim.
Evet, şimdi beni ilk olarak biraz eğlendir, güldür istiyorum.
Tabii kraliçem.
<laughs> Şebek bir köle arkadaşlar.
Yakından fotoğraf çek. Başka sultanım?
Bu muydu yani? Bu kadar mı?
Tabii. Oynayın isterseniz.
Havalı geliyor, güzelliği dillere destan. Bakın kim geliyor. Gel çocuğum.
Oğlum ne
Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu.
Buyurun sultanım.
Evet, şimdi bu yastıkla falan bir şeylerle beni böyle bir sıcak yani. Bir yerle bir şey serinlet beni.
Tabii sultanım. Hemen.
Öyle değil, yastıkla bir şeyle dedim, elinle niye?
Yastıkla.
Evet.
Buyurun sultanım.
Heh. Ay. Şimdi hem yerli hem bana övgüler böyle yağdır.
Kraliçem. Sultanım.
Evet.
Hanım olduğun için devamını getireyim mi?
Bilmediğim şeyleri söyle bana.
Bilmediğiniz şeyler.
<laughs> Hayır. Bilmediğim şeyleri söyle. Güzel şeyler söyle bana. Böyle beni mutlu et.
Gökyüzündeki ela gözlüm.
Başka?
Hatunum.
Başka?
Kraliçem canım.
Başka?
Başka işte o kadar.
Aa, nasıl kölesin sen be? Kovacağım seni kölelikten artık.
Lütfen.
O yerlemeye devam et sen.
Tabii kraliçem.
Övgüler de yağdırmaya devam et. Yerle daha hızlı.
Arkadaşlar bilmiyorum ben.
Hadi daha hızlı yerle, çok konuşma. Daha hızlı, daha hızlı. Evet. Evet, aferin.
Başka isteyin sultanım.
Başka isteğim. Şimdi otur sen azıcık, dinlen azıcık.
Oturayım.
Yok yok, sen kalk, oturma, kalk kalk.
Kalkayım.
Şöyle biraz benim ellerim falan yorulmuş. O yüzden sen gel benim ellerime böyle masajlar falan yap.
Tabii sultanım.
Aferin. Aferin.
Kraliçem korkmuyorsunuz.
Seni zaten rüyamda iyi ki görmüyorum. Görsem korkarım. <laughs> Ama bu şekilde.
Öyle öyle demedin ama.
Tamam, devam et. Karıştırma o işleri. <laughs> Evet evet. Bunu da yap.
Öpeyim mi?
<laughs> Öpme, yok sağ ol.
Öpeyim mi?
Ha, yok yok sağ ol. <laughs> Tamam, şimdi artık kalk ayağa ya.
Kalkayım ayağa.
Kalk artık, çok oturuyorsun sen. Ne üşengeç bir kölesin sen ya. Ne yaptırayım sana, sen seç. Onu da sen bul, onu da ben mi düşüneyim ya? Her şeyi ben düşünüyorum, her şeyi ben yapıyorum. Sen nasıl kölesin böyle?
Tamam buldum.
He?
Sen kalk, ben kral olacağım.
Hayır.
<laughs>
Tabii ki de. Kraliçeye böyle söyleyemezsin. Böyle söylenmez kraliçeye. O yüzden ne yap biliyor musun? Şimdi
Emredersiniz kraliçem.
o diğer odada böyle şey var, oda kokusu parfümler var. Burasını güzel güzel kokut. Böyle bahar açsın bu odada. Ben öyle istiyorum ya. Kölemsin sen benim. Hadi çabuk, 5 saniyen var. Hadi hadi. 1, 2, 3.
Hangi odada?
Hangi odada ya, git ya. İnsan kraliçesine sorar mı hangi odada olduğunu? Aa, yok ya, kovacağım bu köleyi ben. Olmaz böyle. Hiç olmuyor yani. Sence nasıl almalıyım yani bir köle kendime? Nasıl bir köle olmalı? Ha? Yorumlara yazın bunu ya. Böyle köle olmaz yani. Yeter, bıktım. Ne yaptıracağımı da ben düşünürsem kraliçe olmasaydım. Aferin. Yanlış olanı getirmişsin ya.
Kraliçem!
Yanlış olan boş o.
Evet.
Boş o. Yürü git, 5 saniyen var. Dolu olanı al. Çabuk çabuk koş koş. Ay yeter vallahi, yoruldum ya. Ses tellerim kısıldı burada yani. Yeter ya. Ses tellerim gitti bunun yüzüne. Köle çabuk gel köle. Koş koş koş. Yok gerçekten yok. Maaşa bağlayacaktım seni. Maaşa da bağlamayacağım seni artık.
Kraliçem beni sigortalıyor.
<laughs> Tamam hadi sık şimdi. Ay. Tacım düştü ya.
Evet ha. Güzel güzel. Evet. Aferin. Tamam yeter, çok sıktın. Yeter. Yeter yeter diyorum sana. Niye duymuyorsun ya? Bir de sigorta istiyorsun benden.
Kraliçem sağlık sigortam olmadığı için kulağımı yaptıramadım.
Şuraya bak, kulağın bozuk, dişlerin bozuk, kaşların bozuk, kendin tipin de bozuk. Al şunu biraz temizle, lekelenmiş birazdan elime düştü de az önce. Sil onu güzelce, parlat.
Öpeyim mi?
Öpme. Yok, o kusur kalsın. Sen gerekiyorsa hiçbir şey öpme. Tamam yeter, ver şimdi onu bana, ver yeter bakayım.
Buyurun kraliçem.
Yani idare eder. Ben yapsaydım tabii ki daha güzelini yapardım.
Kraliçem siz hangi köydensiniz?
<coughs> Domurcalı'dan.
Ben de yol üstü.
<laughs> Bana şimdi git su getir ya, ağzım dilim damağım kurudu.
Tabii kraliçem.
Şuraya bak ya, emirleri bile ben veriyorum, emirleri senin kendin şey yapman lazım. Benim ihtiyaçlarımı kendin bilmen lazım. Neden bilmiyorsun ya?
Buyurun kraliçem.
Çabuk ha. Al. Çabuk.
Şey mi?
İçme ya, içme, niye? Sen kimsin ki benim içtiğim sudan içeceksin değil mi? Ben kraliçeyim sonuçta değil mi?
Köleliğini bil.
Hadi biraz da beni eğlendir ya. Nasıl kölesin sen? Hoppa.
Tahtımız yıkıldı.
Kraliçenin tahtı kırıldı arkadaşlar.
<laughs> Kölesin sen.
Tahtımız gitti.
Tahtımı yap benim. Efendim. Tamam geliyorum.
Buyurun kraliçem. Su. İçemeyi.
Al bunu. Al. Tut. Düştü düştü. Ay iyice düştü. Bozuldu bozuldu.
Arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir de parayı bulalım da şu dişlerimi yaptırayım ya. Dişler kötü. Kraliçem. Seviyorum sizi.
Ben de seni seviyorum ve pek de içimden gelmiyor böyle olunca ama olsun yani. Evet. Tahtımı yaptığına göre artık bana bir şarkı söyleyebilirsin ama böyle sıra gecesi gibi olsun.
Sıra Gecesi şarkısı.
Aha.
Urfalıyam, ezelden Urfalıyam, ezelden gönlün geçmez güzeller, gönlün geçmez güzeller.
Etrafında döne dön dön. Döne döne hızlı hızlı dön. Değiştir. Çabuk değiştir.
Diyarbakır yoluna, ley Diyarbakır yoluna, kaçır.
Değiştir, bunu beğenmedim.
Kara tren gecikir.
Çok hüzünlü, değiştir.
Değiştir.
Sensizlik benim öyle yersizlik, tek başıma yalnızken.
Ay değiştir, ay değiştir.
Seni bana verene çok teşekkür ederim.
Değiştir. Böyle bir şarkı var mı hem de?
Yok, ben uydurdum.
Tamam değiştir o zaman.
Fark var seninle benim aramda büyük bir fark var.
Ya bu şarkı sözlerini doğru düzgün söyle, değiştir ya. Nasıl böyle kölesin sen?
Arkadaşlar kraliçe beni beğenmiyor ya. Şu halimi beğenmez mi?
Ay. Gel şu kolumu kaşı. Güzel kaşı. Düzgün kaşı. Evet, bu arada niye yanıma oturdun?
Özür dilerim kraliçe.
Fark etmedim sanma.
Öpeyim mi?
Aferin. Ha, öpme, hep öpeyim mi diyorsun ya? Öpme diyorum sana, anlamıyorsun. Ay yazık da günah da sana şimdi, böyle acıdım mı oğlum?
Tamam kraliçe.
Acımak yok. Değil mi?
Sigortamı yapacağım mı? Dişleri yaptıracağız mı?
Sigorta yaptırmam ben sana be. Bir tane dişin doğru düzgün olsaydı yaptırırdım ama. Neden biliyor musun?
Dişlerini yaptıracağım.
Böyle çok çirkinsin çünkü.
Dişlerini yaptıracağım.
E tamam işte, bir tanesi olsaydı dişinin o zaman yakışıklı olabilirdim belki. Bu kaşlarını falan da aldır. Kalk ayağa ya, niye oturuyorsun hala, sen de fırsatçı.
Koronadan dolayı berberler kapandı arkadaşlar. Sonra ben de öyle oldum işte.
Ha, fırsatçısın sen. Sonra gel şuradan benim yastığımı düzelt ya.
Evet kraliçe.
Belim yamuldu artık. Bir tane daha yastık koy, böyle yan yana olsunlar. Ha, oh be.
Evet kraliçe. Onu öyle.
Ha, ha.
Heh.
Teşekkür ederim. Ya da niye teşekkür ediyorum? Sen benim kölemsin. Ben sana teşekkür etmemem lazım. Bir daha böyle kraliçenin karşısına palaspul çıkma. Tamam mı? Bu dişlerini yaptır. Nereden buluyorsan bul parayı yaptır. Bir tane altın veririm sana o kadar. Yapabilirsin ama şu an yanımda kalmamış. Nakit yok şu an yanımda.
Sen benim sigortayı yaptır, ben dişleri yaptırırım.
Sigortayı mı yaptırayım senin?
Ha.
Senin bence sigortacılar kabul etmez böyle. Ay böyle sana hakaret ettikçe böyle enerji doluyorum biliyor musun? Biraz hakaret edeyim sana. Sen de alın ama üzül, tamam? Ben üzülünce seviniyorum. <laughs> Evet. Başka ne yaptırayım sana ya? Yeter, benim beynimi yorma. Hep benim beynimi yoruyorsun. Biraz sen de düşün yani.
Düşüneyim.
Şuraya bak. Ay.
Justin Bieber gibi çocuk ben ya. Justin Bieber.
Ay. Justin Bieber değil o, Justin Bieber.
Justin Bieber.
Justin Bieber.
Tamam işte Justin Bieber.
<laughs> Tabii canım.
Aynı ben.
Ah, yanından teğet diye geçmişim zaten. <laughs> Evet. Düşün ya.
Arkadaşlar, kraliçe için ne yapabilirik?
Evet, ne yapacağını düşün. Oh. Versene, düştü. Ay tak kafama, onu da ben mi yapayım Allah aşkına ya?
Tabii kraliçe.
Gerçekten yani güzel tak, tamam mı?
Güzel taktın.
Aferin. Bugün güzel miyim?
Çok güzelsin.
Ben her zaman güzeldim anne.
Sen her zaman güzelsin.
Aferin, tamam. Ha. Evet, düşün hadi.
Düşündüm.
Seni boşuna mı tuttuk burayı yani? Hiçbir şey yapmıyorsun ki. Kafamdan tacım düşüyor, onu bile ben söylüyorum al tak diye.
3 aydır maaşımı ödemişsin sen benim be ya.
Aa, nasıl bağırmak bu? Niye bağırıyorsun bana?
Aa!
Kraliçeye bağırmaz dedim sana. Otur.
3 aydır maaş ödemiyorsun, dişlerimi yaptıramayayım.
Sus dedim sana.
Berbere gidemeyim koronadan dolayı.
Sus dedim sana, rezil ettin beni her yere. Sus dedim sana ya. Aferin. Tak şunu kafana. Böyle daha çirkin oluyorsun. Seni böyle çirkin gördükçe böyle kameralarda daha güzel çıkıyorum çünkü. Bakayım. Ay Allah'ım. Tekrar bakayım. Allah'ım. Kalk şimdi. Kalk. Yeter, çok oturdun. Bak.
Heh.
Sana diyorum ki, sana köleliği mi anlatacağım ben?
Okey.
Koskoca kraliçeyim ben burada ya. Diyorum ki sana, benim yerime düşün. Benim böyle tacım tak diye düştüğünde hemen alacaksın başını.
Tak diye düşünüyorum, atıyorsun, tak kraliçe oluyorum. Sizin yerinize düşünüyorum. Kraliçe.
Ay, kovdum seni.
Kral.
Çok tozlu bunun etekleri. Nasıl kalkarım ben yerden? Eteklerim tozlandı. Ay sen kimsin? Sen kimsin? Kalk oradan. Kalk. Temizle buralarını. Oturdun sen şimdi. Aferin. Oturayım. Hı. Şu hale bak ya.
Evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz
Arkadaşlar görüyor musunuz? Beni videoda yere attı ya.
beğenmeyi unutmayın.
Görüyor musunuz yani? Tipe bak. Ay. Videoda beni yere attı ya. Bir şey söyleyin şuna ya. Aa, böyle video olmaz yani. Böyle şey olmaz. Kraliçe yere atılmaz. Yapılmamalı.
Artık kral benim.
Ya bu haline kral.
King Queen.
Hiç de benzemiyorsun. Yanından bile geçemiyorsun bu halinle.
Her neyse. Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. <laughs> O zamansa videoyu kapatalım artık.
Evet arkadaşlar. Bu köle Trakyalı köle veya her neyse.
Tabii ya.
Kapatabiliriz videoyu arkadaşlar. Şimdi abone olmayı unutmayalım. Yoksa böyle rüyalarınıza girerim. Abone olmayı, bildirim butonunu açmayı, beğenmeyi ve bol bol yorum atmayı unutmayalım. Yorumlarımızı bizden esirgemeyin arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi bizim aile kanalının ismi olarak da zaten değiştirdik kanalın ismini de. Yani size de hitaben olsun diye.
Bizden bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Size güzel bir video çekmişizdir. Çünkü dişlere ayak. Harbiden yalnız ben kendimi böyle görsem korkarım zaten. Neyse. Bizden bu kadar. Dediğimiz gibi çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.